Aa Erva. Paten kayıyorum, ne yapayım?
Babam mı sana aldı?
Yok, abim küçükken kullanıyormuş. Ayağıma gelince bana verdi.
Bak yavaş yavaş kullanmaya başladım.
Bak.
Bak ben nereden kayıyordum bir de biliyor musun?
Nereden?
Şöyle geliyordum buraya. Sonra buradan hop kayıveriyordum.
Onun için erken daha bence.
Bence de erken. Ben bayağı bir hareket
Önce düz zeminde yapalım. Önce düz zeminde yapalım.
Burada mı?
Bak şurası olabilir.
Taşlı zemin.
Evet.
Bak.
Gel bakalım.
Ya burası düz zemin. Ben
Ama bak orada şeyler falan var yolda. Su akan yerler var.
Aynen.
Onlar tehlikeli. Şimdi arkadaşlarına nasıl olduğunu söyle. İyi olup olmadığını söyle. Söylemek ister misin?
Tamam.
Sakın eline verme onu.
Bu kaykay de.
Bu kaykay.
Evet.
Bak.
Söyle bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Bence telefonu ona verme.
Neden?
Düşürebilir.
Evet.
Bu
Abin haklı.
bugün evet.
Çünkü birinci günü.
Yok düşünmem ya.
Ama birinci gün birazcık şey zor olabilir ama.
Aynen sen benimle gel. Benimle gel.
Mecbur geliyorum zaten.
Aynen.
İzleyen var mı? Yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi patenle kayacağız.
Hı hı.
Patenle kayma dersleri bir. İlk önce dengede durmayı öğrenirsek paten kaymayı da yavaş yavaş öğreniriz. Böyle dengede durduğumuzda böyle dümdüz dengemizi sağlarsak paten kaymayı da yavaş yavaş öğreniriz. Şimdi paten kayma bir, yani paten kayma iki, şöyle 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 hızlı hızlı gidiyoruz.
Bugün ilk dersimizde.
Bugün ilk dersimiz. Yarın da çekebilirim. Yarın ikinci dersimiz olacak.
Evet.
İkinci dersimizde hızlanmayı öğreneceğiz ve şöyle çökük kaymayı göreceğiz.
Bugün ne konu? Denge mi?
Bugün konu dengede durma.
Peki durabiliyor musun dengede? <laughs> Evet.
Durabiliyorum.
Bakayım şöyle karşıdan. Evet, gayet güzel. Gelmeye çalış.
Evet, hep düşüyorum. Ama artık öğrendim.
Hop.
Gördüğünüz gibi arkaya böyle yaslanırsam arkamızda Allah korusun yumuşak bir şeyin olması lazım.
Dengede kalmayı evde mi öğrendin?
Evet. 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 Dengede kalmayı ilk önce kendim öğrendim. Sonra abim onu bana iyice öğretti.
Hmm, evet. Peki keyifli bir şey mi bu?
Çok keyifli.
Kaykay. Hmm. Bisiklet mi daha keyifli yoksa kaykay mı?
Kaykay. Bunun adı kaykay değil. Kaç kere söyleyeceğim sana.
Ne ya?
Paten bunun adı.
Hmm.
Arkadaşlar babam bile öğrenmemiş bunun adını.
<laughs>
Kaymasını biliyor ama adını bilmiyor. Ben ikisini de öğrendim, öğreneceğim de.
Abi canavar gibi geliyor bak.
Allah! Karşıdaki kim? İşte. İki, iki küçük, iki küçük.
Dikkat.
<laughs> Tabii arkadaşlar sağa sola bakarsak birden öne veya arkaya, sağa sola falan dengemizi sağlayamayıp düşebiliriz. O yüzden bir tek önümüze bakacağız. Bir de böyle kollarımızı sıka sıka böyle yapacağız. Hızlandığımızda böyle böyle duracağız veya bakın gördüğünüz gibi bunun arkasındaki şeylere böyle yapacağız. Ama ben onu size 3. dersimizde öğretebilirim. Hadi artık daha zevkli olur. Bakın şimdi bana göre hızlandı. Az önce bana göre hızlanmıştım. Durdum.
Flaşı aydınlatıyor mu?
Ha? Yeri bile aydınlatacak. Bakın arkadaşlar. Şimdi ayağım çek, ayağım. Bak bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle. Ama boşluk olması lazım. En az 5-10 metre. Şimdi kilometre olsa bu kadar falan çıkar.
Şimdi burayı nasıl atlatabilirim? Geriye kayacağım. Yavaş yavaş şöyle yürüyerek geçeceğim. Normal insan yürüyüşü gibi. Ama nasıl orta şekilde sürebilirim?
Bak, bu ikinci turun birazcık daha hızlı oldu.
Aynen.
Az öncekinden daha hızlı oldu. Az önce çok yavaş geldin.
Bakın arkadaşlar, ben de bir yerlere bakarken dengemi sağlayamıyorum.
Ne oluyor? Uyuyor musun?
Yok, uyumuyorum.
Uuu, bak burayı ıslatmışlar ama.
Ay.
Ya.
Ya ne yaptınız siz oğlum? Paten kayıyor insanlar buradan.
Evet.
Tabi az önce sesleri duymadılar. Duydukları anda kaymasınlar, ses yapmasınlar diye dökmüşlerdir. Ama ben biliyorum, kesin oradan akmıştır. Yani yok artık. Oraya da çekme yani. Çekme canım, çekme. İnsanların illa görmesi mi lazım? Sen bir gün çekmiştin. Oo, bakın. Şimdi. Suyu nasıl geçebiliriz? Onu ikinci dersimizde öğreneceğiz. Evet, şimdi fazla aklımdan gelen şeyler olmadığı için yavaş yavaş.
Basamağı nasıl geçeceksin?
Şimdi arkadaşlar, yavaş yavaş insan yürüyüşü. Bakın, ben de düştüm.
Tutayım mı?
İnsanlık hayali ya.
<laughs> İnsanlık hali.
Düşebilirim. Yani insanlık hali. Hayali olsaydı hayallerim gerçekleşmezdi.
Abi neymiş hayalinde gerçekleşmiş?
Hayalimdeki gerçekleşme.
Şuraya çıkmak ister misin?
Buradan Ha, buraya mı?
Evet.
Tamam.
Ya bir tur daha atacak mıyız? Şuradan dönelim mi?
Bir tur daha atalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Elinden tutayım.
Yok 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 yok. Ben burası tehlikeli olabilir. Çünkü orada bir şeyler var.
Ben kaykay diye yazdım. Sen sonra paten diye düzeltirsin bunu. Evet. Bayağı iyi öğrendin bu işi.
Şimdi buralarda çok fazla boşluk olduğu için inşallah yeni evimiz Ya korkuyorum, su akıyor oradan.
Evet, su akıyor. Onun için bu kenara doğru yaklaş.
Elime de aktı.
Hı?
Elime de aktı.
Bak maske falan atmışlar.
Oo, hızlandım.
Oo, evet. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Hızlandım. Çok güzelim.
Evet.
Bakın arkadaşlar, siz de böyle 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 yapa yapa hızlanırsınız ve kendinizi değerlendirirsiniz. Bakın ben biraz daha hızlanıyorum.
Korkuyorum düşeceksin diye.
Ben de korkuyorum.
Şurayı çabuk geçelim. Bak burada insanların penceresi açık.
Arkadaşlar çok zor. Ama bana göre kolaymış. Yüzüyor gibi, yüzüyor gibi. Yavaş yavaş. Şimdi dönmeyi öğreneceğiz. Yani dönmek derken böyle. Şimdi oradan nasıl kayabilirim? Şimdi izleyin. Baba oraya geç. Oraya. Lütfen. Lütfen. Bakın.
Bravo.
Oo, ışıklar kapandı.
Evet. Fotoselli büyük bir ihtimalle.
Ne?
Yani ısınınca lamba kendi kendine kapanıyor.
Aynen.
Abin acaba yukarıya mı çıktı?
Belki elektrikler kesilebilir. Şimdi bizim lambamız açık. Bir an elektrikler kesilebilir. Çünkü normal. Işıklar elektrik kaybedince kendilerini kendi kendine yoruluyorlar. Bizim konumuz ne? Konuya ne gibi anlatmalar yaşıyoruz.
Bak hala buradan yağmur, daha doğrusu su damlıyor.
Şimdi arkadaşlar, su damlayan yerlerden veya sulu yerlerden nasıl kayabiliriz? Şimdi öğreneceğiz.
O tarafa fazla yaklaşma. Bence.
Aa, aynen.
Bu tarafa gel.
Az sulu yerlerde kaymayı öğreneceğiz bugün.
Evet.
Yarın ise çok sulu yerlerde kayacağız. Üçüncü dersimizde ise çok sulu yerlerde kayacağız. O zaman da şişe alacağız yanımıza.
Şuradan geçebilecek misin?
Böyle böyle dökeceğiz, böyle böyle dökeceğiz.
Bravo, çok iyisin. Tamam, abi gitti herhalde. Biz de gidelim mi?
Yok, gitmeyelim, canım sıkılmadı. Telefon oynamaktan bence daha yararlıymış.
Ama heh. <laughs> Ama ben yoruldum.
Yorulduysan eve çık.
Oo, tek başına kalacaksın öyle mi?
Aynen. Aşağı tek başıma inmeyi öğrendim.
Ama saat...
Arkadaşlarıma tek başıma.
Kızım, kızım, kızım.
Ay.
Bugün yeter bu kadar bence.
Yetmez. Ya düşerim belli. Ya sık. Canım sıkkın olur bu sefer.
Hadi azıcık daha.
Yeah.
Bak abi yukarıya çıkmış bile ama.
Ama sen hemen yukarıya çıkalım diye deyince beni hemen uyutuyorsunuz, kurtuluyorsunuz.
He.
Sonra da film film.
<laughs> Hiç de öyle değil. Sen hepimizi uyutuyorsun. Saat 12.30 oluyor, sen yine uyumuyorsun. Bak aman diyeyim. Bak aman diyeyim. Dikkat et.
Orayı hiç umursamıyorum.
Bak bence kaymak için en güzel yer şurası.
Neresi?
Şurasıyla şurası. Bak bu ara.
Yani?
Bu mesafe çok güzel. Yani şuradan geriye dönmelisin. Tamam. Gitme işte.
Tamam.
Buradan dön. Şuradan şurayla şuraya arası.
Tamam. Bak al işte. Buraları yerden tutunarak geç.
Saat kaç olmuş? Saat 10.30'a gelmiş ya.
Olsun, bize ne? Kayalım. Kayıyorum. Keşke hızlı gitmeyi öğrenebilsem.
Tamam, buradan geriye dönüyorsun yine. Bu çizgiden.
Tamam, bu çizgiden bir daha geriye dönüyoruz. Yorulmadın mı hala?
Yorulmadım. Sadece ayaklarımı hissetmiyorum.
Allah Allah. Niye ki?
Çünkü ayaklarımı kullanarak yere basamıyorum.
Allah Allah.
Patenin şeffaflığı var ya.
Ee,
O benim ayaklarımı çökertiyor. Yarın paten kayarken peçete kullanmam gerektiğini öğrendim.
Nasıl yani?
Yani
İçinde ayakların mı kayıyor?
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Ayaklarım yapışıyor sonra kokuyor.
Ya ben korkuyorum hala ya düşeceksin diye.
Okula giderken ayakkabılarım var ya, giyiyordum. Öyle bir kokutuyordum var ki. Vay kokuyordum ki.
Sen çok biliyorsun.
Evet, burada hızlanamam. Ya aslında şu çukurları olmasa.
Şöyle yapalım mı? Azıcık da buradan inelim. Şu normal yolda yürüyelim. Şurada kullanmak ister misin?
Yürümek nedir?
Yani yürümek değil de işte kaymak. Oo, artistlik yapmaya başladın.
Yapmıyorum ya.
Hadi bakalım.
Baba.
Hmm.
Düşürmem.
Hayır. Hayır.
Düşürürüm evet. Az önce düştüğüm gibi.
Evet. Evet, o riske giremem.
Şimdi nasıl
Ya bak ayağını şöyle ileriye doğru at.
kayacağım?
Evet.
Kaymıyorum böyle.
<laughs> Ne bileyim öyle öyle yapınca gidersin zannettim.
Zaten kaysam şaşarım.
Ne bileyim. Ha, tamam bak gayet güzel. Aferin. Bak şöyle şöyle bak. Şunu şöyle şöyle. Yan tarafa yan tarafa. Ha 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 ha. Kızım.
Ya.
Ya ben bugün bana yaşattığın korku.
Dur ver. Gel, gel, gel.
Bana bugün çok korku yaşattın. Çok. Böyle bir şey yaşatmaya hakkın yok.
Popom ıslandı.
<laughs> Bence artık yukarıya çıkalım.
Hayır.
Ya bak sık düşüyorsun ya. Çok sık düşüyorsun.
Evet düşüyorum, evet biliyorum.
Ne oldu?
Pis suya düşmekten bezdim artık.
Evet.
Bezdim düşmek.
Hızlanıyorsun ama bak ayakları yan tarafları aça aça. Evet, gayet güzel. Gayet güzel.
Hızlanıyorum, hızlanıyorum, hızlanıyorum.
Evet. Korkuyorum bak, beni korkutuyorsun yine.
Ya ben de korkuyorum. Heyecanlanıyorum heyecandan.
Bak. Dönelim.
Dönmeyelim, yok.
Arabanın yanına gelmişiz zaten. Gel.
Ya. <laughs> Eve gidince babamı suyla bıcır bıcır yıkamak istiyorum. Çok ıslandım. Bugün yeterince düştüm ama bezdim artık düşmekten.
Evet, bence de.
Ama sıkılmadım.
Ha, ben yoruldum.
Ben sıkılmadım, sen yoruldun. Nasıl bir şey bu?
Hadi hızlan. Hızlan bakayım. Aferin. Biraz daha.
Abimi çağırayım diyorum ama daha hızlı kaymayı öğrenirsem çağırdığımda star olduğumu gösteririm.
Abin. Hadi bakalım.
Çekil yolumdan kardeş. Sana geliyorum.
Hele seni koca Adanalı seni.
Hızlandım.
Hele hele seni koca Adanalı seni.
Çok hırslandım. Sana yaklaşmak istiyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dönelim.
Yaklaştım bile.
Dönelim mi?
Evet, dönelim.
Bak bu son. Oraya kadar gideceğiz. Döneceğiz. Son.
Çıkacağız mı eve?
Evet.
Ya, o video oraya döndüğümüzde videoyu kapatalım.
Bak. Evet.
Sonra sen de eve çık, ben çıkayım.
Yok canım.
Yok canım.
Saat 11'e geliyor artık. Hayır.
Siz çağırdın.
Bu saat itibariyle senin yaşında bir kız çocuğu asla dışarıda kalamaz. Hadi son son hadi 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 hadi. Üf mü dedin? Bana mı dedin?
Ya. Şuradan geçen amcaya dedim.
Olur. Oldu, gözlerim doldu. Heh,
Hızlanıyorum.
hadi bakalım.
Ama baba daha hızlanmayı öğrenmedik.
Bak sakat sakat işler yapma. Allah korusun bak düşersin.
Sakat olan sensin.
He?
Yok bir şey yok.
Anlamadım. Bir şey mi dedin?
Laftan da anlamıyorsun.
Hayır, anlamıyorum. Ya,
Bir kere söyledik mi anlamam lazım.
Allah Allah.
Ama baba son olmasın.
Ama artık bu saat itibariyle dışarıya gitmemiz lazım. Eve git çıkmamız lazım.
Ha, dışarıya mı
Yanlış nereden söyledim kız?
Ya.
Koca Adanalı. Sen Adanalı mısın oldun artık? Aferin, aferin, aferin. Çok güzel. Araba hizasından geriye dönüyoruz. Bak az önceki video 15 dakikaydı. Şimdi bu da 23 dakikada bu oldu. Yani bu ne demek? 35, 36 dakika, 38 dakikadır aşağıdayız demek. Dikkat et, dikkat et. Arabaya fazla yaklaşma. Hızlan. Abim bizi izliyor herhalde.
Yok.
Videodan izliyor galiba.
Aa, doğru, evet. Bir kişi izleniyor, görünüyor mu?
Az önce görünüyordu, şimdi gitti.
Ha.
Hızlan. Güzel. Aman diyeyim bak. Aman aman. Bak karanlıkta daha fazla bir korku yaşatma bize.
Hızlanıyorum. Hızlanıyorum.
Tamam artık çıkalım.
Daha noviceyim ben.
Evet, novicesin daha.
Danser olmam lazım.
Ne ne ne?
Danser olmam lazım.
O ne ya?
Danser danserdir canım.
Dancer. Danser, dansöz kız gel buraya. Hadi artık. Yukarıya çıkıyoruz artık.
Son, son.
Hayır.
Baba hızlanıyorum. Ne atarsan.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha Ve düşüyorum.
Bak. Bunu yarın Aylin öğretmenine at. Tamam.
Tamam. Ama düştüğüm görünür.
Görün tabii ki.
Hayır. Ama atarım canım.
Hadi artistik yapma hadi.
Öyle ağa doğru atalım.
Hı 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 hı.
Ya baba, olur böyle. Sen olmasaydın, annem senin yerinde olsaydı daha fazla. Hiç elimi tutmazdı.
<laughs>
Ve böylelikle star olurdum.
Annem benim kadar sabırlı olmazdı. Hadi Buse çıkalım yukarıya derdi, çıkardınız. Bence.
Ama sen sabırlısın.
Evet.
Şurayı geçelim. Yine burnunun ıslanmasını istemiyorum. Evde düştüğüm kadar aşağıda da düşeceğimi biliyorum. Arkadaşlar.
Kimin arkadaşı?
Ya.
Tamam, buradan dönüyoruz.
Tamam, bitti.
Tamam.
Gel.
Bu son. Dur.
Evet, Ya.
Biliyorsun. Bak.
Senin kadar bu kadar star oldurtmayan bir insan görmedim. Yarın danser olabiliriz.
Danser ne ya?
Danser, dansçı baba, bilmiyor musun? İngilizcesi yok bu çocuğun.
<laughs>
Ay çocuk dedim ya. Ya baba, kusura bakma, ağzımdan kaçırdım çocuk dediğimi.
Allah Allah. Sen ne kadar çok biliyorsun böyle.
Birisi izliyor mu bak?
Yok, şu anda izleyen yok.
Sen oraya bak, oraya.
Biz sadece kendimiz izleyeceğiz bunu. Onun için çekiyoruz.
Evde kendimi izleyeceğim.
Evet.
Kendimi çok seviyorum.
Allah.
Kendimi ailemden sevdiğimden daha çok seviyorum.
Allah Allah. O nasıl?
Çünkü bir tek kendimi düşünüyorum.
Evet, biliyorum.
<laughs> Ama suçluluğumu yitiriyorum.
O ne demek ya?
Yitiriyorum yani size gösteriyorum.
Allah Allah.
Koşmak istiyorum. Arkadaşlar.
Neyin arkadaşı?
Baba.
Ya bak, insanları rahatsız etmeye hakkın yok bu saatte.
Hakkım yok, evet.
Evet, hadi çabuk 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 çabuk.
Çünkü pencere açık değil. Ama sen inatlaşıyorsun.
Kimle? Sen mi?
Evet. Ay, hızlanmalıyım. Evet. Diyorum.
Tamam. Artık kapımızın önüne gidiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapat artık şunu.
Kapı atamadım ya kız.